Şimdi beni iyi dinle. Akıncı'nın suçsuz olduğunu herkese ispatlayacaksın. Tabii istersen yapma. Mecbur değilsin. Ama yapmazsan senin için bunun ufak tefek sonuçları olabilir.
Kısa bir süre önce piyasaya sürdüğümüz zıpçıklarda teknik bir hata tespit edildi. Bu hatayla birlikte her biri dışarıdan müdahale edilmeye açık hale geldi. Bu nedenle projeyi askıya alıyoruz. Projenin sahibi olarak herkesten özür diliyorum. Tüm zararlar telafi edilecek. İyi akşamlar.
Akıncı'ya yardım edenler hakkında ne varsa bilmek istiyorum. Akıncı'yı ilk fırsatta yalnız bırakabilmem için onları daha yakından tanımam gerekiyor. <laughs>
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.